Evet arkadaşlar, bugün Mustafa Kemal'in askerlik hayatı konusuyla devam ediyoruz. Şimdi Mustafa Kemal e, Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra ilk görev yeri neresi demiştik? Şam'daki beşinci Ordu'ya atanmıştı değil mi? Şam'daki beşinci Ordu Mustafa Kemal'in ilk görev yeriydi. Mustafa Kemal Şam'da iki arkadaşıyla birlikte Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Şam'da görev yaparken iki arkadaşıyla birlikte kurduğu cemiyetin adı Vatan ve Hürriyet Cemiyeti. Şimdi diğer bir olay ise Mustafa Kemal'in askerlik hayatında otuz bir Mart olayı. Şimdi otuz bir Mart olayı İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin çalışmaları sonucunda yani Padişah ikinci Abdülhamit yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyeti ilan etmek zorunda kalmıştı. Bunu görmüştük. Birinci Meşrutiyet'te Jön Türkler etkiliydi. İkinci Meşrutiyet'te ise İttihat ve Terakki etkili oldu. Şimdi on üç Nisan bin dokuz yüz dokuzda İstanbul'da Meşrutiyet yönetimine son vermek için otuz bir Mart olayı olarak bilinen bir isyan çıktı. Demek ki bu isyanın amacı neymiş? Meşrutiyet yönetimine son vermek. otuz bir Mart olayının, yani bu isyanın amacı ne diye sorulursa meşruti yönetime son vermek diyeceksiniz. Bu isyanı bastırmak için Selanik'te hazırlanan ve ismini Mustafa Kemal'in verdiği Hareket Ordusu kuruldu. İsyanı bastırmak için Hareket Ordusu kuruluyor. Bu ordunun komutasında Mahmut Şevket Paşa var. Mustafa Kemal ise bu orduda kurmay başkanı olarak görev aldı. Hareket planının, e, harekatın planlanmasında etkin rol üstleniyor. Bu ordu İstanbul'a gelerek ayaklanmayı bastırıyor ve yeniden düzeni sağlayıp meşruti yönetimi koruyor. Mustafa Kemal sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması, harekatın planlanması, ordunun İstanbul'a gelmesinde önemli roller oynuyor. Bu da Mustafa Kemal'in askeri hayatında bir olay oluyor. Devam edelim. Şimdi diğer bir Mustafa Kemal'in askerilik hayatındaki olay ise Pikardi manevraları. Mustafa Kemal'in askerlikle ilgili yeteneklerini gösterdiği Fransa'da gerçekleşen bir manevra. İngiliz ve Fransız birlikleri düzenliyor. Osmanlı ordusunu temsilen de Mustafa Kemal Atatürk katılıyor. Şimdi gelelim Trablusgarp Savaşı'na. bin sekiz yüz yetmişte siyasi birliğini tamamlayan İtalya, sömürge arayışı doğrultusunda bin dokuz yüz on birde Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası. Bizim Kuzey Afrika'daki son kaybettiğimiz toprak parçası Trablusgarp'ı işgal girişiminde bulunuyor. Osmanlı Devleti donanması yeterli güce sahip olmadığından denizde müdahale edemedi. O zaman donanması yeterli güce sahip değildi ve denizden müdahale edemiyor. Mısır'ı da İngilizler işgal etmişti. Bu yüzden karadan asker de gönderemiyor. Peki ne yapacak? Bütün bunların sonucunda Mustafa Kemal ve Enver Bey komutasındaki bazı subaylar Osmanlı Genelkurmay'ından izin alarak halkı örgütleyip İtalyanlarla savaşmak için gizlice Trablusgarp'a gidiyorlar. Demek ki kim kim gidiyor? Mustafa Kemal, Enver Bey. Nasıl gidiyor? Gizlice Trablusgarp'a gidiyorlar. Peki bunlar bakalım nasıl gitmişler? Subaylar tanınmamak için takma adlar kullanmayı gerekli gördüler. Mustafa Kemal de Trablusgarp'ın yerel Arap kıyafetlerini giyerek gazeteci Şerif adını kullandı. Mustafa Kemal Trablusgarp'a giderken gazeteci Şerif adını kullanarak oraya gizlice giriyor. Harp Akademisi'nden öğrendiği bilgileri nerede savaşıyor? Derne ve Tobruk'ta. Trablusgarp'ta, Derne ve Tobruk'ta uygulayarak ilk askeri başarısı bu Mustafa Kemal'in İtalyanlara karşı kazanmış oldu. Ancak az sayıdaki gönüllü subayın çabalarına rağmen bu savaş devam ederken Balkan Savaşları başlama, başladığı için Osmanlı Devleti barış istemek zorunda kalıyor ve bu savaşın sonunda imzalanan barış işi, barış ise Uşi Barış Anlaşması oluyor. Trablusgarp bu anlaşmayla İtalya'ya veriliyor. Bu Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk savaş deneyimi oluyor. Bu yüzden önemli bir savaş. Demek ki Trablusgarp neymiş? Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği son toprak parçası. Mustafa Kemal açısından önemi ne? İlk savaş deneyimi oluyor. Şimdi gelelim sorulara.
Sırasıyla aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. Bu şehirler bakacağız. Mustafa Kemal'in ilk savaş deneyimini yaşadığı neresiydi? Trablusgarp. B ile D'yi eledik. Edebiyat sevgisinin geliştiği yer Manastır'dır. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni nerede kurmuştu? İlk görev yeri olan Şam'da kurmuştu. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Devam edelim. Diğer bir sorumuzda. Öğretmenin sorduğu soruya hangi öğrenci doğru cevap vermiştir diyor. Çocuklar, Mustafa Kemal gazeteci Şerif Takma adıyla nerede bulunmuştu? Gizli, e, gizli bir göreve gitmişti. Takma adı gazeteci Şerif'ti. Neresiydi burası? Ayten'in cevabı doğru olacak. Trablusgarp. Cevabımız C şıkkı. Diğer bir sorumuza devam edelim. Maddelerine göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım ne demiş? Os- İtalya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Uşi Antlaşması'nın Trablusgarp ile Bingazi İtalya'ya verilecek. on iki ada geçici olarak İtalya'ya verilecek. Trablusgarp halkı dini bakımdan halifeye bağlı kalacak. Şimdi hangisine ulaşılmaz diyor. Egemenlik alanı genişlemiştir. Hayır. Tam tersine egemenlik alanı daralmıştır. Yanlış şık hemen bulduk. Diğerlerine de bakalım. Adalarını koruyacak güce, güçte değildir. Evet. Bu yüzden geçici olarak adalarını İtalya'ya bırakıyor. Trablusgarp halkı ile kültürel ba- bağları sürdürmeyi amaçlamaktadır. Evet, diyor ki halkı dini bakımdan halifeye bağlı olacak. Bu ne demek? Kültürel bağları sürdürmek istiyor. Toprak kaybetmiştir. Evet, Bingazi, Trablusgarp İtalyanlara verildiği için toprak kaybı yaşamış oluyor. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar.